Bitcoin hafta boyunca konsolide olurken altcoin'ler yükseldi. Bu durum hafta sonunda devam edecek mi? Gelin hep birlikte hızlıca bir göz atalım. Son iki haftada yüzde yirmi yedinin üzerinde kazanç sağlayan Bitcoin bu hafta otuz dört bin doların üzerinde konsolide olurken Ethereum Bitcoin dominasyonunun bir miktar gerilemesiyle toparlandı. An itibariyle otuz dört bin iki yüz dolar seviyesinde fiyatlanan Bitcoin için hafta sonu ilk destek otuz üç bin dört yüz altmış beş dolarken ikinci destek noktası ise otuz iki bin sekiz yüz dolar olarak görünüyor. Yukarı yönlü bir harekette ise otuz beş bin iki yüz ve otuz altı bin dolar seviyeleri önemli direnç noktalarıdır. Şu an için bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesinde fiyatlanan Ethereum'un aşağı yönlü hareketinde destek noktaları ise bin yedi yüz yetmiş dokuz ve bin yedi yüz on sekiz dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı yönlü bir harekette ise sırasıyla bin sekiz yüz otuz dokuz ve bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyeleri önemli direnç noktaları olarak gözüküyor. Bu hafta kripto para piyasalarının radarındaki gelişmelerin etkilerine de hızlıca bir bakalım. Global tarafta F E D haftasındaydık ve F E D üst üste iki toplantıda faizlere dokunmayarak yüzde beş nokta beşte sabit bıraktı. İçeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon hedeflerini bir miktar yukarı güncelledi. Diğer taraftan iflas eden F T X borsasının kurucusu eski C E O'su S B F'nin cezasının onaylanmasını takip etti. Son olaraksa Cuma günü A B D'den tarım dışı istihdam verisi yüz seksen binlik beklentiye karşı yüz elli bin kişi arttı. Piyasanın aradığı yanıtlar için Bitay Türkiye'yi size takip edin. İyi hafta sonları.